Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte okul dönüşü vlog yapıyoruz. Hadi videomuzu başlasın. Annemle biz yürüyoruz. Yolu yorgun. Çok kötüyüz. Bu arada arkadaşlar benim okulum benim bizim evimize çok uzak. O yüzden biraz fazla yürüyoruz. Evet, şu anda yürüyorum. Çok ses var buralarda. Ay, çok yoruldum. He. Anne BİM'e gelecek miyiz? Gelecek miyiz? Tamam. BİM'e giriyorum. Girdik. Şimdi daha ay burada rüzgar gülleri var. Normalde BİM'e gelmiyorum. Ne alacağız ki biz? Bakıyorum. Ben kendim bir şeyler bakıyorum. Nom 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 nom.
Ne yapacağım Sümeyra ya?
Biz bir şeyler alıp kasadan getirip geliyoruz. Şimdi sizi uçuracağım.
Al bunu koy.
Ver şuraya. Ver anne. Uçuyorum sizi. Geri geri gidiyorum şu anda.
Hadi gidelim.
Tamam hadi gidelim. Şimdi ne yapacağız? Kasaya gidiyoruz. Kasaya götüreceğim. Şöyle geliyor. Buradan geçebilecek miyim? Bak bakayım. Neler gelmiş ki? Alışverişimiz bitti. yüz doksan altı lira mı tuttu? yüz doksan altı lira tuttu. Ee, böyle. Bir kere şurada döneceğim. Arkadaşlar biz evimize geldik. Bay bay. Bugünkü vlog da böyleydi. Bye.